Ee, serimizin yeni videosundan herkese merhabalar. Ee, burada artık biraz daha ilerledik. Basys üç kartımız üzerinde bulunan e, son aslında kart üzerindeki yapabileceğimiz aslında e, son uygulamalardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü butonları yaptık, switchleri yaptık, L E D'leri yaptık. Şimdi e, bu kaldı, bir display kaldı. E, tabii farklı farklı kombinasyonlarla yapılabilir ama hani te-, sadece bilmediğimiz, yani kart üzerinde bulunan, e, şeylerden şu anda bir yedi segmentlik display kaldı. E, bu videoda Basys üç kartımız üzerindeki işte bu yedi segment display'i biraz inceleyeceğiz. İşte display nedir? İşte nasıl çalışır? E, nasıl kontrol edilir? İşte ne gibi özellikleri vardır? E, bunlara bakalım. E, ardından işte switch ile işte display'e gelen verileri gösteren, e, gerçek bir uygulama gerçekleştiririz. E, Vivado tarafında karta gömer, çalıştırırız. Bu, bu videoda, e, iki part, belki duruma göre üç parttan oluşabilir. Çünkü biraz uğraştırıcı, yani diğerlerine nazaran bir tık daha belki uğraştırıcı olabilir. E, bu videoda sadece bu display'i bir anlatalım. Çünkü display'i anlamak önemli. E, display'i detaylıca anlatayım. Sonra gidişata göre bakarız diye düşünüyorum. E, şimdi bu yedi segmentlik display normalde tek hali bu şekildedir. yedi segment de nereden geliyor? yedi segment demek şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi. Şurada da bir tane nokta var. Bunun içinde farklı bir, e, aslında aynı, çok benziyor. Bu da sekizincisi diyebiliriz ama yedi segmentli, e, bir display'dir. E, ne yaparız bununla? İşte bu L E D tabanlı bir çıkış birimidir aslında. E, işte biz bunlarla sayılar gösterebiliriz. Bazı harfleri gösterebiliriz. E, nerelerde kullanılır? İşte hesap makinelerinde, işte dijital saatlerde, e, sayısal göstergelerde falan kullanılır, tercih edilir. Hala günümüzde çok sıkça birçok yerde, işte fırınların üzerinde mesela sallıyorum, e, birçok yerde gözümüze çarpar. Ee, bizim Basys üç kartımız üzerinde de şöyle şu şekilde bir display bulunuyor. Ee, bunun adı da seven segment four digit. four digit seven segment. O da yani four digit ne demek? E, digit basamak, rakam gibi bir anlamı var. Yani dört rakamlı, dört basamaklı, yedi segmentli bir display'imiz bulunuyor. Şu şekilde bir, iki, üç, dört. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi segmentli bir display'imiz buluyor, bulunuyor. Bunun özelliği de e, common anode diye bir özelliği vardır. Common anode şeklinde bağlanmıştır. E, ileride açıklayacağız. E, şimdi bu nasıl çalışıyor? Bu şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Normalde bu bizim display'imizin sade hali. Hiçbir şey yokken bu şekilde gözüküyor. Biz e, bunun her bir segmentinde bir L E D bulunur diyelim. E, L E D'ler var burada. Biz diyelim ki bir yapmak istiyoruz. Bir yapmak istediğimiz zaman şu iki L E D'i yakıp diğerlerini söndürmemiz gerekiyor. Şu şekilde şu iki L E D yandı, diğerleri söndü. İşte mesela beş, beşi yakmak istiyoruz. Şu, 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 şu ve şu L E D'i yakarız. Kalan şu iki L E D'i söndürmemiz gerekir. Ve biz bu şekilde beş sayısını oluştururuz. Ee, yani bazılarını yakarak bazılarını söndürerek biz bu display'i çalıştırırız. O şekilde hareket eder. Ee, display'imiz Common Anode diye bir özelliği var. Common Anode'la şeklinde çalışıyor. Ee, yani ortak anotu var. Ee, anot neydi? Artı bacağı, e, katotta eksi bacağı, individual cathodes, bireysel, her birinin bireysel bacağı vardır. Ee, şimdi her segment e, bir L E D'tir. Bu L E D'lerin işte biz az önce dedik bazılarını aktif edip bazılarını da pasif bırakarak bazı sayıları oluştururuz. Bunlar mesela şuradan geliyor. Mesela biz şunu yazı yakacağız. Şuradaki sadece en sağdakini, bizim Basys üç kartımızdaki en sağdakini yakmak istiyoruz mesela. En sağdakini aktif etmek için önce A N sıfırı aktif ediyoruz. Çünkü en sağdaki. Ardından e, mesela A, B, C, D, E, F. Bunlardan A, B, C, D, E, F. Bu G şu ortası, P'de şurada bir tane nokta var. Az önce göstermiştim. O noktayı aktif edebilmek için. İşte biz sadece bu dijiti, bu basamağı aktif etmek için A N sıfır aktif ederiz. Ardından yazmak isteyeceğimiz e, rakamı için hangi kombinasyon gerekiyorsa onları aktif ederiz. E, o şekilde bunlar bu şekilde çalışıyor. Burada şu anda söyleyecek başka bir şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Ve kısaca bir, bir daha tekrar edelim. Unuttuğumuz bir şey olmasın. Şöyle A N sıfır, bir, iki, üç şeklinde dört tane digitimiz var. Ve her digit bu arada mesela A N sıfır da C, A, C, B, C, C buna bağlı. A N bir de buna bağlı. A N iki de buna bağlı. Yani e, her digit e, aynı segmentin verisini kullanır. E, ama bunu da mesela biz sırayla aktif ederiz. Sırayla aktif ederiz. Bu yönteme de multiplexing e, diyor, deniyor. Bu şekilde açıklaması. Bunun açıklamasını yaparız. E, Buradan geldi. Buradan geldi. Hangisini aktif etmek istiyorsak, hangi rakamı aktif etmek istiyorsak ona göre seçimlerimizi yaptık. Ardından çıktı gitti. Bu şekilde çalışır. Ama bunda şöyle bir özellik vardır. Aktif low şeklinde çalışır. Yani aktif low nedir? Kısaca ondan bahsedeyim. Aktif etmek için low'a çekmeniz gerekir. Yani normalde biz L E D'i yakmak için şöyle sıfır mesela diyelim ki şöyle bire, bire çektiğimiz zaman L E D'i aktif ederiz. Sonra sıfıra çektiğimiz zaman söndürürüz. Ama bunda tam tersi. birde kalır. Aktif etmek için sıfıra çekeriz. Ondan sonra söndürmek için tekrar bire çekeriz. Yani aktif etmek için low'a çek anlamında. E, hani bir sinyali e, aktif hale gelmesi için mantıksal e, sıfır seviyesine çekilmesi diyebiliriz. E, kulağa ters gelebilir. E, bu evet terstir aslında ama bu donanımla alakalı, donanımdaki transistörle alakalı, yani transistör sürücülerin yapısından kaynaklanır. Bu birazcık daha elektroniğin konuları. Eğer merak ederseniz gidip o konuları araştırabilirsiniz. Neden böyle oluyormuş, nasıl böyle oluyormuş. Ama burada aktif low şeklinde, yani yakmak istersek sıfıra çekeceğiz şeklinde düşünebilirsiniz. Şuradan örnek verelim mesela, diyelim ki biz A, B, C, D, E, F sıfır yakmak istiyoruz. Sıfır oluşturmak istiyoruz. Normalde ne oluyor? A, B, C, D, E ve F'nin yanması gerekiyor değil mi? Ne yapar? Biz L E D'lerde ne yapınca yanıyordu? Bir, hepsini bire çekmemiz gerekiyor. Ama tam tersi. Biz burada A, B, C, D, E, F'yi sıfıra çekip G'ye bir dersek bu sefer biz sıfırı görüyoruz. İşte sallıyorum altı. altıyı görmek için veya altı olmasın da işte sekiz olsun, yedi olsun. yediyi görmek için A, B, C, A, B, C'nin bir yani yanması gerekiyor. Ama tam ters şekilde aktif low şekilde hareket ettiği için biz burada A, B, C'ye sıfır verip, verip D, E, F, G'ye bir verdiğimiz zaman yedi rakamını görüyoruz. Bu bu şekilde hareket ediyor. Aklınızda bulunsun. Biz de bu şekilde e, projeyi tasarlarken, yaparken ona göre vereceğiz. Yani çalışmamızı ona göre gerçekleştireceğiz. Eee Az önce bir multiplexing olayından bahsettik. Nedir bu multiplexing? Birazcık ona değinmeye çalışalım. Şimdi donanımı da şu şekilde. E, hepsinin anotu A N sıfır, bir, iki, üç. Bunlar farklı farklı her digit. Ama hepsi aynı katota bağlı. Hepsinin katotu aynı. E, o yüzden mesela diyelim ki atıyorum biz bir, bunda bir yazmak istedik. Bunda iki yazmak istedik. Bunda üç yazmak istedik. Bunda dört yakmak istedik. Ne yapacağız? O zaman hepsini aynı anda aktif etsek de işte bunda bir yakarsak iki başka, üç başka, dört başka. O yüzden bizim farklı bir yöntemle e, hareket etmemiz gerekiyor. Farklı bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. E, biz de burada işte multiplexing, çoklama yöntemini kullanırız. Yani e, tek bir veri hattıyla işte birden fazla çıkışı sırayla ve hızlı bir şekilde kontrol etmek e, demek oluyor bu multiplexing'de. E, Biz ne yapacağız mesela diyelim ki burada yapacağımız işlem aslında şu. Önce işte mesela sallıyorum bir, iki, şöyle olsun bir, iki, üç, dört sayısını yazacağız. Önce biz buraya bir sayısını yazdıracağız. A N sıfır aktif ettik. Önce A N sıfır yanacak. A N sıfır aktif ettik. Ee, yine bu da hani aktif low şekilde çalışıyor. sıfır verince çalışıyor. Aktif etmek derken anlayın yani bunu çalıştırmak manasında. Bunu biz aktif ettik. Ee, bir yazacağız buraya. Önce bir yazdırdık. Ondan sonra bir süre bekliyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Bunu açtık. Sonra buraya ikiyi yazdırıyoruz. Bir süre bekliyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz. Bunu açıyoruz. Bu arada hani mesela bunu açtığımız zaman diğerler kapalı. Öyle, o şekilde çalışıyor çünkü. Bu sefer bunu açtık. Buraya üçü yazdırdık. Kısa bir süre bekledik. Sonra bu tarafa geçtik. Sonra bunu yazdırdık. Ve hani katotlar, alttaki bacaklar ortak olduğu için bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Bu da nasıl böyle oluyor? Biz bunları çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Yani mesela sallıyorum her bir rakamı, her dijiti işte bir milisaniyeden kısa bir sürede bu işlemi gerçekleştiriyoruz biz. İnsan gözü de bunu fark edemeyeceği için yani sanki her hepsi yanıyormuş gibi gözüküyor. Biz aslında hepsini sırayla bir, iki, üç, dört hani sırayla yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor o şekilde. Hani e, bunu arka tarafta yazılımsal ve donanımsal olarak o şekilde yaptık ama insan gözü bunu fark edemeyeceği için dört, üç, iki, bir sayısını hep yanıyor olarak görür. Hep yanıyor olarak e, bizim gözümüz bunu görür. E, Peki bunu bizim böyle yapmamızın bir sebebi var tabii ki de. Hani neden böyle yaptık? Gidip hepsini işte buna yedi tane bağlayıp buna yedi tane bağlayıp çok daha rahat şekilde bunu kullanıp da işte yazılımı da daha kolay hale getirebilirdik. Ama bu sefer e, elektronikte e, yazılım bir şekilde çözülür ama donanımda e, bazı şeyleri çözmek işte yeni şeyler satın almaya e, bağlıdır. Yani donanım e, Yani donanımı çözmek daha büyük problemler oluşturabilir. Sallıyorum bir F P G A'yı satın aldınız. İşte bunun yüz tane bacağı var. Ee, sonradan senin yüz yirmi tane bacağa ihtiyacın olduğu zaman sen gidip yeni bir F P G A satın almak alman gerekir. Ama sen burada yazılımsal olarak bir şeyleri halledersen o yüz bacağı kullanarak normalde yüz yirmi bacaklık işlem yapacak bir şeyi yine yüz bacaklı F P G A ile çalıştırabilirsin. Bizim burada da her digit için normalde yedi tane hani, e, katotumuz var ya, A, B, C, D, E, F, G diye. A, B, C, D, E, F, G. Evet yedi, karıştırmayayım diye saydım. yedi tane bacağımız var. Her birisinde yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Normalde her bir, e, toplamda bu dört ekranı kontrol edebilmek için bizim yirmi sekiz tane bacağı kontrol etmemiz gerekiyor. yirmi sekiz tane bacağı. Bir de her birinin D P'si var. dört de oradan koydun. otuz iki yaptı. otuz iki tane bacağı bizim işgal etmemiz manasına geliyor. Ama biz burada E, yani burada bunun donanımı tasarlanırken demişler ki ortak hale getirelim. Bu şekilde hareket edersek biz bunu bir, iki, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane bacakla, bir de D P ile sekiz bacakla, e, F P G A'nin sekiz bacağıyla biz bu işi halledebiliriz demişler. Yani bir yerde otuz iki tane pin kullanmak var. Bir yerde yedi tane, sekiz tane pin kullanmak var. Yani burada da ne olur? İşte biz daha az donanım hattı kullanmış oluruz. İşte daha, e, esnek ve modüler bir sistem kurarız. İşte bizim F P G A pinlerimizdeki, e, pinlerin tasarrufunu bu şekilde sağlamış oluruz. E, tabii biz bunu yaparken yazılımsal olarak bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız biz burada işte? E, biz bu display ko-, kodlarken işte bir clock divider'a ihtiyacımız olacak. İşte bir sayaca ihtiyacımız olacak. İşte bir decoder'e, e, decoder'e ihtiyacımız olacak. İşte decoder işte, e, bizim, e, sayıyı çözecek. O sayıya karşılık gelen segmentleri otomatik açacak, kapatacak bir devre olacak mesela diyelim ki. Bu da bu şekildedir. Yani multiplexing var. Bu yöntemle, e, çözülebilir. Bu yöntemle çözülüyor. E, ardından bir de bir de refresh ve timing diye bir durum var. E, bunun yenilenmesi ve zamanlaması diye, e, bir şey gerekiyor. Şimdi multiplexing olduğu için hani az önce bahsettik, sürekli işte onun, e, yani belli bir süre yanacak, belli bir süre sönecek, e, o şekilde olacak ve bunun devam etmesi gerekiyor. Yani bu sürenin hem yeterince kısa, e, hem de dengeli olması gerekiyor. E, hani dengeli olması gerekiyor. Yoksa çok yavaş yapılırsa diyelim ki titreme olur. Gözümüz bunu algılar, bir titreme oluşturur. Çok hızlı olursa bu sefer kontrolsüz yapılırsa işte bazı segmentler ya doğru yanmaz ya da, e, doğru gözükmez. E, o yüzden bize mesela bir örnek bir şey vermişler. Önerilen de demişler ki insan gözünün algılamayacağı, yani dördünün de aynı anda yanıyor şekilde siz çalışmak istiyorsanız demişler, bir milisaniye ile bir periyodu, yani dördünü birden yaka, yaktığınız şeyi bir milisaniye ile on altı milisaniye arasında, e, bir süreye tutabilirsiniz demişler. Şurada örnek verilmiş mesela diyelim ki biz digit sıfırı aktif etmek için ne yapıyorduk? bir şeklinde geliyor, hop sıfıra çekildi burada. Sıfıra çekildi. Şu anda digit biri gördük. Burası sallıyorum bir milisaniye olsun. bir milisaniye boyunca digit sıfır şu anda, yani, e, birinci rakamı şu anda sıfıra çektik, ya aktif ettik. Ondan sonra bir milisaniye bitti. Hop bire çektik. Ondan sonra geri kalan hep bir şekilde. Sonra hemen peşine bu sefer ikinci rakamı görmek için bu sefer ikinci rakamı low'a çektik ve bir milisaniye boyunca bu low'da kaldı. Sonra tekrardan bire çektik ki yani sönsün. Sonra bu sefer üçüncü rakam, dördüncü rakam, her birisinde bir, iki, üç, bir milisaniye, bir milisaniye, bir milisaniye, bir milisaniye şekilde toplamda bu periyodu dört milisaniyede biz tamamlamış olduk. Bunun, bu da diyor ki işte bu periyodu bir milisaniye ile on altı milisaniye arasında yap diyor. Yani bizim önerimiz bu şekilde diyor. Ve bunun periyodik olarak Sürekli devam etmesi gerekiyor. Bakın şurada da zaten e, şurası bitmiş ve anında tekrardan A N sıfırı tekrardan hani e, yine yakmış. E, yine şuradan bak, yani şurası şuranın devamı aslında. Aynısı yani. Şunu kopyala, şu çizgiden itibaren kopyala, şuraya yapıştır. Aynısı burada da olacak. Yine e, az önceki işlem tekrar edecek ve sürekli e, bu devam edecek. Bunun sonucunda da ne olacak? E, gözümüz bu kadar kısa sürede kararmayı algılamayacağı için sürekli bizim bunu yanıyor gibi algılayacak. Biz de dördü birden yanıyormuş gibi göreceğiz bunu. Şimdi bu videoda e, display'i bayağı detaylı şekilde anlattık. Hani neden böyle oluyor, nasıl böyle oluyor. Bunları anlamak önemli. Sonra uygulamada çünkü e, bunları uygularken neyin nereden geldiğini bilmek çok önemli. E, bunu detaylıca anlatmaya çalıştım. Artık sonraki videoda o kaç video sürer? Bir ya da iki parta bölebiliriz onu da belki. E, bir sonraki videoda artık e, bu display ile bir şeyler yapmaya çalışalım. Switchlerle bir kontrol edelim. Bakalım neler yapabiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.